Merhaba, diş hekimi Ceren Çiftçi ben. Aynı zamanda ağız, diş ve çene radyolojisi uzmanıyım. Bugün yirmi Mart Dünya Ağız Sağlığı Günü. Ben de bugün sizlere iyi bir ağız sağlığı hakkında hatırlatmalar yapacağım. Yediğimiz yiyecekler artık olarak dişlerimizin üzerine yapışırlar. Bakteri plakları ve diş taşı formuna dönüşürler. Bizler eğer ki bu bakteri plaklarını, diş taşlarını dişlerimizin üzerinden uzaklaştırmazsak maalesef bize diş çürüğü olarak, diş eti hastalıkları olarak geri dönüş yapabilirler. Ve beraberinde diş eti hastalıkları doğar, İlerleyen seviyelerde de bazı kalp hastalıkları, iltihabı eklem hastalıklarına varan sonuçlar doğurabilir. Ağız ve diş sağlığı derken hep dişlere odaklanıyoruz ancak yumuşak dokuyla ilgili olarak da yanak içinde, damakta, dil kenarında, ağız tabanında gördüğümüz rengi değişmiş, şişlik, yara görürsek eğer yine diş hekimini ziyaret etmekte fayda olacaktır. Çünkü bu tarz durumlarda bazı sistemik hastalıkları, ağız kanserlerinin habercisi olabilir. Bu gibi önemli sebeplerle bizler bebeklikten itibaren yetişkinliğe kadar iyi bir ağız bakım rutini oluşturmalıyız. İyi bir çiğneme demek, iyi bir beslenme demek, iyi bir beden demek, mutlu bir gülüş, mutlu bir birey demek. Günde en az iki kere fırçalamayı ve özellikle gece yatmadan fırçalamayı lütfen unutmayın. Diş fırçalamanın tekniklerini diş hekiminizden öğrenin. Diş bakımı yaparken ağzı bir bütün olarak ele alın ve diş aralarını, dilinizin, damağınızın da temiz olduğundan emin olun. Mutlu gülüşler, sağlıklı dişler.